Gidelim.
Gök değil. Tek de. Öldü. Sen yayla mı geldin?
Evet.
Kanka kes. Patladı gök. Öldü. Abi ondan haberin var mıydı? Şahla. Çok iyisin amına koyayım. Binemedi. Kanka şey yaptı ya. Q'la Q'la.
Ya Q'lama bırak.
Ananın
Ar- Arındım.
Ananın amına koydum.
Kaçış vur vur.
Kaçış mısın? Örümcek.
Kaçış vur. Vur kaçış vur.
Ben kaçış değilim, sensin kaçış amına koyayım. Tekte.
Vur. Öldü.
Öldü. Bende.
Yok sende. İçime atma adam benim kanka, içime niye atıyorsun?
Patladın, öldün.
Öldüm ben. Kes onu.
Çocuk da patladı.
Baskı gitti, öldü.
Gel.
Ne yapıyorsunuz elemanlar? Niye go'ladınız?
Arındı.
Ananı mı? Q'ladım direkt.
Kanka burada da var. Ananın amına koyayım.
Ya, aldım mı amına koyayım?
Ya hani.
Ya sen
Diğer tit oldu. Aynen.
arkadaşı geldi. Gel.
Aha.
Q'luyor, atlıyorsunuz, sonra sizi kesiyor.
Düşmedim.
Aha, aha.
Öldüm amına koyayım.
Biri gitti.
Öyle. Ver abi setleri. Aha verdi amına koyayım adam.
Ya.
Ananın amına koyayım.
Ne yapıyor?
Öldü. Ya senin o annen ölebilir mi? Atlama oğlum, neden atladın amına koyayım. Öl.
Gel gel.
Kesilir aga.
Lan.
Bende.
Öldü.
Bende.
Sana. Aha.
Siktim. O ananı siktim.
Yesin senin inşallah o annem var ya, şişko annen. Kamyon altında kalır gibi. Kessin lan onu, arkadaşı geldi. Öldü hadi.
Gelsin aga.
Kapı.
Lan kapıyı mı açtı?
Arındı, arındı. Öldü. Bende kaçtı.
Dur bekle aga.
Oğlum neden atladın?
Öldü. Gel gel.
Öldü. Atla sen. Patladı. Sekmiyor kanka. Pantı patlıyor. Pantı gitti. Ben ölmeyeyim amına koyayım. Öldü Gök. Gök kanka. Patladı. Bende. Açıyorum Tatar, sen al da şunu, bir anda saldırmaya başladı. Çağrı'nın fanı bu amına.
<laughs> Saldırdı.
Sen ne yapıyorsun dostum? Annen sikişken mi senin?
Tatar
Kanka sen bak.
Video
kaç.
Gel kanka gel.
video izleteceğim diyorum.
Tatar. Setler yerde, setler yerde Tatar.
Hayır, video izleteceğim diyorum.
Kanka öleceğim ki dört kalbim.
Video izleteceğim diyorum, dalıyor. Şaklaban mısın? Salsana arkadaşımı.
Hala geliyorum kanka.
Dostum salsana, alo.
Vallahi şaklabansın.
Arkadaşın kesecekler.
Bana niye dalıyorsun? Bana niye dalıyorsun?
Arkadaşım kesmeyecek. A- adama niye dalıyorsun?
Açacak diyoruz ya kanka.
Adama niye dalıyorsun?
Açacağız diyoruz ya. Lan
Set yerde git al.
Kanka atmayacaktı.
bana niye dalıyorsun? Kürt müsün reis?
Seti atıyorsun. Kılıcı atıyorsun.
Atacağım oğlum, sen embesil.
Ben mal değilim.
Lan açacağım kanka.
Orospu çocuğu bek. O ana
Oyalı adamı. Bana da.
Ananı sikeyim aha.
Adamsın.
Öl.
At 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 at.
Kaç kaç kaç.
Ya bu işin al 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 setimi al setimi al, ne yapıyorsunuz? Niye satıyorsunuz amına koyayım?
Bana ok atmasın da. Ananı
Baba
Tatar dur.
sikeyim.
baba ite bak. Al kanka.
Dur dur.
Ah.
Hadi siktir git. Aga seti at. Lan kapı açtı.
Kes kanka.
Hadi.
Burada hızlı uni var mı? Hızlı uni va yok.
Atın.
Sun.
altı beş.
İçeri nasıl sokabilirim seni?
Aha!
Kanka makas lazım.
Yok ki amına koyayım.
Dur içeri gir. Kanka nasıl bir
Şu an bindi ne yaptı?
dört iki bir kaçtım.
türlü girmemiz lazım ya.
Arıç kök.
Helal lan. Helal sana Ege.
Ekmek.
Setlendim ya, görmedi inşallah. Çocuğu tut.
Tamam. Arınacak, patlayacak.
Öldüm ben. Öldüm.
Patlayacak.
Ben öleceğim şimdi. Am.
Tatar patladı.
Düştüm. Şaka mı?
Kestin mi ki? Yayını çok Atladı yapıştır içeri. Yapıştır içeri. Reyna. Aha potu tutmadı. Potu tutmadı. Öldü.